Cenk Bey, bu geçenlerde Power FM'de bir programa başlamıştık. Ne oldu o? Devam ediyor mu?
Bilmiyorum ki, ben de aramadım öyle, ne oldu bilmiyorum. Hani istiyorsan sen bir ara ama.
İnşallah devam ediyordur ya. Ben hiç dinleyemedim ama.
O bir 6-8 arası aç bakalım. Ediyorsa o saatler arasında ediyor.
O sıralarda yayında oluyorum ya, hiç dinleyemem ben.
Erdem Bey yine kikirdemişsiniz. Kikirdemesiyle ünlü bir kadın sunucu vardı.
Ben kikirdemedim Cenk Bey o.
Kim? Saba Tümer miydi? Siz de erkek olanı versiyonusunuz.
O sabaha tümer Cenk Bey.
<laughs> Siz de geceye mi tümersiniz?
<laughs> Evet sevgili dinleyiciler, az evvel dinlediğimiz muhteşem Girls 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 adlı şarkıdan sonra
Son 10 yılda dinlediğim en güzel şarkı demiştiniz Erdem Bey.
son 20 demiştim, siz onu anlamışsınız Cenk Bey.
Ha, ben geriye sayıyoruz sanmıştım.
<laughs> Son 20 dediğim için herhalde. Evet sevgili dinleyiciler, programımızın önemli bir bölümünde sizlerle birlikteyiz. Zira programımızın önemsiz bölümünü bulana son derece büyük bir hediye veriyoruz. Neydi Cenk Bey hediyemiz?
2 tır dolusu pirinç veriyoruz Erdem Bey.
Gerçekten de büyük bir hediyemiş çünkü biliyorsunuz pirinç son dönemde oldukça değerli bir ham madde.
Evet.
Evet Cenk Bey, bu İngiltere Kraliyet Bilim Akademisi'nin başkanı varmış ve çok ünlü bir adammış. Kim o biliyor musunuz?
Biliyorum Erdem Bey.
Kim?
Brad Pitt.
Değil, Lord Mighting, pardon. <laughs> Martin Rees.
<laughs>
Kadersiz Martin'i Mighting okudum.
My thing diyerek beni sevindirdiniz.
Evet neyse. Lord Martin Rees ünlü bir astronommuş Cenk Bey İngiltere'de. Aynı zamanda kraliçenin de astronomuymuş kendisi. <laughs> Kraliçenin astronomu nasıl oluyor Cenk Bey? Yani kendisi siz merak etmeyin kraliçem, ben giderim sizin yerinize falan deyip uzaya mı gidiyor?
Yani kraliçe diyor ki, hayır yani siz kraliçe kalkıyor diyor ki şu Venüs'le Jüpiter'in yerini değiştirsene bugün diyor. Gidiyor değiştiriyor adam.
O astrolog gibi bir şey zandınız siz zannımca Cenk Bey. Bu arkadaşımız şöyle bir açıklamada bulunmuş. Demiş ki uzaylılar aslında bizim aramızda ve şu an yani insan ya da hayvan kılığına giriyorlar ve şu an bile bizi izliyor olabilirler.
Güzel bir paranoyak söylem.
Bir de şöyle bir şey söylemiş Cenk Bey. Bir şempanze düşünün demiş. Cenk Bey bir bana bakar mısınız?
Bakayım Erdem Bey.
Evet tamam.
Düşündünüz mü? Benim size bakmam niye gerekti ki bunu düşünebilmeniz için? Kendi başınıza düşünemiyor musunuz?
Hayır, ben görüntülü düşündüm Cenk Bey. O kuantum teorisinden anlayamayabilir ancak bizim beyinlerimizin kapasitesinden öte bazı şeyleri algılayabilir demiş Cenk Bey sizin için. <laughs>
Ne demiş pardon, dinlemiyordum da.
<laughs> Yani şempanze bir takım kuantum teorisinden anlayamayabilir ama bizim algılayamadığımız şeyleri algılar falan gibisinden. Böyle bir zırvalamış.
Demin uzaylılardan bahsetmişti kendisi.
Yani bayağı bir boş vakti olan bir arkadaşımız. <laughs> Evet işte.
Demin uzaylı diyordu. O şempanzeye ne zaman geçti?
Yani işte sürekli böyle spekülasyon yapıyor demek ki Cenk Bey. Kraliçenin astronomu ya, ben ne söylersem inanırlar falan gibisinden böyle artistik yapıyor bize.
Artist.
Ben kraliçenin astronomuyum diye.
Astromon.
<laughs> Bağdat Caddesi'nde hava atıyordur millete Cenk Bey.
İyi akşamlar efendim. Buyurunuz sevgili dinleyicimiz.
Gökhan Bey siz misiniz?
Ha evet benim, merhaba.
Ha evet, Yalova'dan mı arıyorsunuz Gökhan Bey?
Vallahi aradığım zaman Yalova'daydım da şimdi İstanbul'a doğru ilerliyorum. Biraz daha gidersem İstanbul'da olacağım.
Yalnız nereden aradıysanız oradan konuşmamız gerekiyor kurallar gereği. Lütfen Yalova'ya dönüp tekrar ararsanız.
Kusura bakmayın madem.
O zaman bir saat sonra tekrar görüşelim mi?
<laughs> O kadar bayağı uzaklaşmışsınız. Nasılsınız efendim? Buyurun tanıyalım sizi. Kimsiniz? Kimlerdensiniz?
İsmim Gökhan Dağgez, Seferioğulları'ndanım. En son 1995 yılında sizi Fatel TV'de izlemiştim. O günden beri de sizin nerede olduğunuzu arayıp duruyorum. Bir türlü ulaşamıyorum size.
O günden beri Power FM'deyiz. Yaklaşık 15 yıl oldu.
Aa hadi ya, hiç haberim yoktu.
Ama yani 15 yıl boyunca yayına çıkmadık.
Vallahi 15 yıldır.
Şimdi 15 yıl aradan sonra ilk defa program yapmaya başladık, değil mi Cenk Bey?
Evet, çünkü biz yayına çıkmak için mikrofondan konuşulması gerektiğini bilmiyorduk. Bir odada öyle konuşuyorduk kendi içimizde.
Evet, 15 yıldır 6-8 arası Cenk Bey'le program yapıyoruz.
<laughs> Evet süper.
Var mıydı efendim bize sorunuz?
Size sorum, ya dün şeyden bahsetmiştiniz. Süper kahramanların süper güçlerinin indirilmesiyle
Evet.
Azaltılma, evet.
ilgili bir takım konular.
Kısıtlanacak sadece bir tane.
Nasıl?
Sadece kısıtlama getirilecek.
Biraz kısıtlama getireceğiz azıcık.
Sadece bir yani daha doğrusu bilim adamları öyle istemişler. Sadece bir şey olsun, süper gücü olsun, başka olmasın demişler. Sizin bir öneriniz mi var?
İşte ama yani ben de şey diye düşünüyorum. Tam tersine aslında süper kahramanların süper güçlerinin bir nebze daha artırılması gerektiğini düşünüyorum. Tabii 1980 yılından beri Örümcek Adam, Superman, Flash Gordon ki kaldı ki Mandrake diye bir çizgi roman karakteri vardı. Bilmiyorum onu biliyor musunuz ama
Biliriz, evet.
Mendirek deriz biz kendisine.
Mandirek.
Mandrake'de Abdullah diye bir karakter vardı. Siyah böyle kaslı maslı.
Evet, evet, evet.
Ben özellikle onun gücünün arttırılıp Mandrake'nin gücünün biraz daha bir alt seviyeye çekilmesini istiyorum.
Siz güçler arası dengenin sağlanmasından yanasınız sanırım. Yani süper kahramanların güçler arasında dengesizlik olmasını istiyorsunuz.
Evet, kesinlikle onu istiyorum.
Yani bir nevi
Yani böyle olmuyor. Yani Mandrake ön plana çıkıyor. Abdullah geride kalıyor. Ondan sonra yani Superman zaten sürekli onun kendi bir çizgisi var.
evet.
O yolda ilerliyor ama
Ama süper kahramanın yanında biraz daha güçsüz bir arkadaşı olmazsa ve onun başı derde girmezse süper kahramanın canı sıkılmaz mı?
yani süper kahramanın canının sıkılması diye bir şey olmaması lazım. Yani süper kahramana bizler oy veriyoruz, onu getiriyoruz, onu süper kahraman yapıyoruz. İnsanlara yardımcı olması gerekiyor. İlla yanında birinin mağdur olup da güçlü olması gerekmiyor yani.
Ama olmaz o zaman. Hayır, dediğiniz gibi olsaydı süper kahramanın gücünün hiç canının sıkılmıyor olması lazımdı. O zaman da kendisine hiç sıkılmayan adam derdik.
Ki bunun süper gücü de hiç sıkılmaması olurdu. Bence o çok güzel bir süper güç Cenk Bey.
Bence de güzel bir güç.
Ne kadar süper bir insanım, hiç sıkılmıyorum.
Benim öyle bir arkadaşım var. Acaba kendisi süper süper bir güç olabilir mi? Ya Çiğdem diye bir arkadaşım vardı.
Hiç sıkılmaz mı?
Hiç sıkılmaz. Özellikle de böyle üniversiteyi bitirdi, yüksek lisansını.
Aslında bir insan için değil de bir insan için değil ama bir portakal için hiç sıkılmamak süper bir güç olabilir diye düşünüyorum Gökhan Bey. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Yine bekleriz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hoşçakalın.
İyi günler. Bir şey sorabilir miyim?
Hayır.
Teşekkür ederim.
Güle güle.
Cenk Bey, bir şiirinizde hatırlarsanız ben Grader'ı aldım, Leonardo da Vinci, bir bastık sahilde ben oldum birinci demiştiniz. Bilmem hatırlıyor musunuz?
Evet.
Hangi şiirinizde o?
Hatırlıyorum Erdem Bey. Vinç adlı şiirimdi diye hatırlıyorum.
Ha, çok teşekkür ederim. Unutmuşum da. <laughs> Evet.
Sanırım Gorgon Girls'la ilgili bir bölüme çarptık Cenk Bey.
Evet, bugün yine ne yapmışlar Erdem Bey? Bir takım seksle ilgili affedersiniz haberler mi beğenmişler?
Yok, öyle haberler beğenmişler mi bilmiyorum. Beğenmişler miydi Cenk Bey? Var mıydı öyle haberleri?
Yok muydu Erdem Bey?
Bence haberleri yoktur Cenk Bey onların. İsterseniz dinleyelim ve kendimiz görelim.
Hadi bakalım.
Büyük taciz. Başka bir kadına ben bir erkekten daha iyiyim diye bağırarak saldıran kadın o
<laughs> Cenk Bey, ben bir erkekten daha iyiyim diye bağırarak saldıran kadın.
Evet, güzel bir şarkı adı.
<laughs> Güzel bir <laughs> şarkı ismi oldu ama yani böyle bir kadın düşünebiliyor musunuz? Ayrıca kendisi de dikkat ederseniz bunu söylerken bağırdı Gorgon Girls'ümüz.
Yani hangi açıdan daha iyi olduğu konusunda, yani saldırmak bazında mı daha iyi?
Bir de nasıl saldırdığını ben şey yapamadım Cenk Bey. Yani bir kadın başka bir kadına nasıl saldırabilir?
Yani genelde saçlarını kafanın arka tarafından şöyle eline dolayarak şöyle geriye doğru çekerler Erdem Bey ve diğer hasmının düşmesini sağlarlar. Ki buna catfight denir biliyorsunuz.
Ama onun yerine Cenk Bey, yani ben atalım mı millete?
Ama çay niye satmıyorlar ben onu hakikaten anlamıyorum. Yani sonuçta bazı yerlere özellikle park edimlerin yoğun olduğu Beyoğlu'na falan kenarlarda durup Erdem Bey çay satıyorlar.
Aa.
Ama çevre yolunda satmıyorlar. Bu ilginç.
Belki de Cenk Bey hani ellerine falan dökülmesin efendim, sıcakta oralarını buralarını yakmasınlar diye olabilir mi? Niye?
Olamaz, hayır. Ayrıca çay satacağımıza mercimek efendime söyleyeyim bulgur pilavı gibi şeyler satsak daha mantıklı değil mi?
Cenk Bey yani onları bardakla içemeyeceğimiz için yani daha sıvısal şeyleri tercih ediyoruz, affedersiniz. Çünkü şu olabilir, evet, araba kullanırken tehlikeli oluyor olabilir, kimse tercih etmiyor olabilir ama sadece araba kullananları değil yanında oturanları da düşünmeleri lazım diye düşünüyorum.
Sıvısal. Erdem Bey, olur mu öyle şey? Araba kullanırken simit yemek de tehlikeli. Susamın biri gözümüze fırlarsa ne olacak?
Fırlamaz Cenk Bey, merak etmeyin, susamlar gözümüze fırlamazlar. Fırlasa bile bunu önlemek için 2 adet göz kapağımız mevcut Cenk Bey.
Ha, ben de onlardan yok.